Merhaba arkadaşlar, ben Batu ve bugünkü videomuzda da G T A San Andreas Misterix Mod'una devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda e, Ninja Lizard'ı bulacağız. Ee, öncelikle onun da nerede olduğunu göstereyim. Şurada ee, yani Los Santos'un kuzeyinde böyle ee, biz şu anda Samara'nın olduğu yerde, Samara'yı da öldürdüm. Az önce video çekmeye çalıştım, yükle çekemedim. Atar mıyım bilmiyorum, atmam bence. E, direkt e, bu Los Santos'un hemen üstündeki Las Venturas'ta e, şurada köşede e, çölün başladığı yerde bir tane bir yeşil bir akademi, akademi var. Biz de oraya gideceğiz. Motorla mı gidelim bilmiyorum. O, o zaman ben e, gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. E, şuradaki akademide Yeşil Akademi den-, deniliyor buraya yani. Ee, yok kolej deniyor pardon. Green College. Yeşil Yeşil Kolej Akademi deyip deyip duruyorum. Ha, Green Glass College. Ee, Yeşil Cam Koleji. Alın işte size Ninja Kertenkele arkadaşlar. Bunu böyle silahlarla öldüremiyorsunuz. Deneyelim hatta. Tipsiz ya. Kertenkele. Ama sakın ha e, vurmasına izin vermeyin, yoksa yani Hesoyama'nız yoksa bütün canınız gidiyor. Ninja'ya hemen öldürüyor sizi. Hatta bir kere deneyelim. Hesoyama'mız var. Vur. Of. An dur dur. Hemen götürüyor canınızı. Ee, ben Hesoyam'la yapacağım. Böyle vurarak uğraşmayacaksınız. Ee, mouse'un sağ tuşu ve enter'la böyle yere yapacaksınız. Bunu e, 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 ezerseniz canı gidiyor. Hatta ayakta ezerseniz canı gidiyor. Gördüğünüz gibi. Böyle ölüyor. Yani yoksa hiçbir ölme e, şey yok yani. Silahla falan ölmez bu gerizekalı. Ölmüyorsun değil mi sen yoksa başka şeyler? Ha? Biz gene bunlarla vuralım. Lan bana bulaşma işte. Bana bulaşma. Bana bulaşmayacaksın. Neyse. Ee, başka nereye gidecektik biz? Ee, şimdi de şeye gidiyoruz. Nereye gidecektik lan? <laughs> Tamam tamam buldum. Şeydeydi. Ee, Uzi'li katile gideceğiz. Bu videoda herhalde e, üç tane yaparım. Çünkü e, bir ara oldu. Galiba yani. Fazla olmadı yani, böyle e, üç dört gün falan e, video çekmedim. E, o yüzden yani e, bu biraz şey olsun, e, uzun olsun. Umarım sesim de <laughs> geliyordur video. Önceki videoda ses yapamamıştım.
Ya ben konuşmamıştım daha doğrusu, ses gelmez diye. Umarım bunda gelir. Yani ben öyle umuyorum. Önceden Media Player'dan bakmıştım. Ee, sesi gelmiyordu. Ve sonra e, YouTube'da baktım, sesi geliyor. Ben de dedim ki benim Media Player e, programı şey yani e, bozuk yani bir şekilde. O zaman arkadaşlar oraya gidiyorum ve geri geleceğim sonra. Arkadaşlar gel, geri döndüm. Ee, burada diye burada bir yerlerde diye hatırlıyorum. Ee, o Uzi'li katili. Bulursak da hemen kaçalım yani. Öyle çok iyi sıkıyor ki yani. Direkt öldürebilir. Nerede bu ya? Şurada bir yerlerde yaşıyor olması lazım ama. Aa abi. Ne habersin? Bulduk. Bulduk, sensin değil mi? Lan. Ateş et. Bu arada bunda sadece e, Uzi ile öldürebiliyorsunuz. Uzi'li katil sonuçta. E, soyam. Tamam. Baku X'i almayacağım. Çok gıcık ederse yapacağım. Lan. Hop. Hayır. Öldür. Hadi şimdi öldür. Hadi. Hadi Baku X yazdım. Hadi öldür. Allah'ım ya. Oh be, geber artık ya. Uzi'ni de alırım. Öldün öldün sonunda öldün. Öküz. Artık insanları öldüremeyeceksin katil. Tamam arkadaşlar, neyse. Ee, ondan sonra nereye gidebiliriz başka? Ee, videoda yazmışımdır kesin e, ne yapacağımızı. Ama ben şimdi gene bakıyorum. Ee, ne yapabiliriz? Buralarda bir yerde mi bir şey yapalım? Yoksa buralarda bir yerlerde mi? Aynen bu buralarda bir yerlerde yapalım. Şimdi söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Hayır, hemen geliyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Lan Allah, geldik. <laughs> Arkadaşlar rıpasayla geldim. Yaktık ya arabayı, yaktık. Araba patlayacak neredeyse. Ee, gel bakalım dostum. Çıktı. Aa, ödüm koptu lan. Jason. Bu arada arkadaşlar adı Jason, tahmin edenler ol olmuştur yani. on üçüncü Cuma'dan Jason. Ee, Bunun ölmesi çok zor ama bunu boğarak öldürebiliriz biz burada. Ya yapma. Aa doğru ya, bug box'umuz vardı. Ha öldürsene, yiyorsa öldür, yiyorsa. An yine de yoruyor beni. Bu <laughs> boğulmuyor sana, e, kurşun geçirmiyor neredeyse, yani canı çok zor gidiyor. Aynı Leatherface gibi ama Leatherface'den daha e, az tehlikeli yani. Leatherface daha sert yani. Mesela bunu yakabiliyoruz mu biz? Yakabiliyoruz mu biz seni? Oo, yakamıyoruz mu? Dur. Bir dakika, bir dakika. Yakabiliyoruz mu seni? Ya bir dur yerinde ya. Yaktım her yeri, yaktım. Ne yapayım daha? Ne yapayım daha? Öl, öl, öl artık, öl, öl. Bir zahmet öl artık. Lütfen öl. Tamam, tamam. Sen, sen gel benimle gel. Sen benimle gel. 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 Takip et. Gel, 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 gel. Topla gel. Gel. Seni ben çok güzel bir yere götüreceğim. Eğlenceli bir yere. Mesela orada o kadar eğlenceli ki boğuluyorsun bir de eğlenceye. Gel gel. Gel. Gel gel. Hızlı gel. Koş. Adam koşuyor da yavaş koşuyor ya. Gel. Beni bekletiyor. Pislik. Zaten öldürmeye çalışıyorsun. De bari hızlı gel biraz. Gel. Ha tamam, gel şimdi. Gel. Şimdi geldik en güzel yere. Gel beni takip et. Bak eğlenceye boy- boğulacağım, boğulacağım. Evet, ben sana dedim boğulacaksın diye. Gördün mü? Eğlenceye boy- boğuldun. Hala vuruyorum adama. Adam boğuldu, hala vuruyorum. Arkadaşlar bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.